İçki içiyordu.
İçki içiyordu, iki kızına bakmıyordu öyle mi?
He. Ondan sonra gelirdi yatardı. Evde terör estirirdi. Döverdi. Çocukları döverdi. Beni döverdi.
Sen sonradan mı hasta oldun teyze?
Ben onun şeyiyle hasta oldum.
Onun eziyetiyle öyle mi?
Eziyetiyle. Çocuk soruyor. Akşam diyor ki anne diyor et desteği bak, tekrar yattı mı diyor. Yattıysa diyor. Gide kalak diyor canım istiyor. Yok kızım dedim yatmamış.
Ne tür hastalığın var? Ne oluyor?
Kriz geçiriyormuş. Hep şey
Bunları burada toplarken buluyor, evde yiyorsun.
getiriyor yiyoruz. Mecbur. Gidiyor.
Ekmeğin bitince dışarıya çıkıyorsun, bunları toplayıp geliyorsun öyle mi?
Ne yapayım? Oğlum ne yapayım? Sen söyle başka çarem var mı? Zor oluyor. İster istemez zor oluyor.
Allah'a el açtın, dua ettin. Ben akşam çocuklarıma şu yemeği hazırlamak istiyorum. Canının istediği ne varsa söyle, ben hepsini alacağım sana inşallah.